Hangimiz özgürüz? Umut her zaman var mıdır? Kimilerine göre dünyanın gelmiş geçmiş en iyi filmi olduğu söylenen Esaretin Bedeli, özgürlük, inanç, umut, başkaldırı kavramlarına farklı bakış açılarından bakmamızı sağlıyor. Film sadece olaylar üzerine değil, olgular ve kavramlar üzerine de çeşitli eleştiriler ve yorumlar getirmiştir. Bazen bunu sadece diyaloglarda, bazen mahkumlar arasındaki ilişkilerde, bazen ise hapishane mahkumlarıyla hapishane yönetimi arasındaki ilişkide görürsünüz. Filmi izledikten sonra hikayenin geçtiği hapishanenin dünyanın ta kendisi olduğunu anlayacaksınız. Ve bu videoda esaretin bedeline farklı bakış açılarından bakacağız. Başarılı bir bankacı olan Andy, aynı başarıyı evliliğinde gösterememektedir. Eşi tarafından başka bir erkekle aldatılmaktadır. Bunu kabullenemeyen Andy, eşinin sevgilisiyle buluştuğu bir gece alkolün de verdiği cesaretle silahına mermileri doldurur ve öfkeyle aracından iner. Eşi ve sevgilisinin bulunduğu eve gidip onları belki de öldürecekken vazgeçer ve geriye döner. Fakat bu dönüş Andy'yi kurtaramaz. Aynı akşam eşi ve sevgilisi yataklarında mermi yağmuruna tutulmuşlardır. Olay yeri incelemelerinde Andy'nin ayak izlerine rastlayan polis onu yargının eline teslim eder. Andy yargılanması sonucunda suçsuzluğunu ispatlayamaz ve iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum edilir. Bir anda yaşamı alt üst olur. Aldatılmıştır, eşi öldürülmüştür ve bu ölümde hiçbir suçu olmamasına rağmen artık hayatının geri kalanını hapiste geçirecektir. Filmin ikinci ana karakteri Red, 20 yıldır hapis hayatı yaşamaktadır ve 5 yetkiliyi artık düzeldiğini ikna etmeye çalışıyordur. Film boyunca anlatıcımız Red'dir. Andy ve Red etrafındaki diğer mahkumlar bir süre sonra Andy'nin müritleri olacaktır. Bu mahkum arkadaşların arasında oldukça yaşlı biri dikkatimizi çeker. Brooks adlı bu mahkum uzun süredir hapishanededir. Kütüphanenin sorumluluğu ona verilmiştir ve Jack adını verdiği bir karga yavrusu beslemektedir. Burada hikayeye biraz ara verip üzerinde durmak istediğim bütün hayatımızı etkileyen bir kavram var. Sosyalleşme. Toplumun tüm bireyleri bebeklikten başlayarak kendilerini sosyal bir tabakanın içerisinde bulur. Sosyalleşmenin ilk evresi aile ve yakın çevrenin etkisiyle gerçekleşir. Bu evrede insan yavaş yavaş birey olmanın kurallarını benimsemeye başlar. İkinci evre ise bireyin olgunlaşma ve toplumun bir parçası haline gelme sürecidir. Bu süreçte etkili faktörler arkadaş çevresi, diğer insanlar, iş ve okul çevresi, popüler ve toplum tarafından sevilen kişilerdir. Çağımızın her insanın ister istemez içine girdiği küçük veya büyük bir sosyal ortam vardır. Başta insan olmanın bir gereğidir bu. Rutin bir yaşantı süren herhangi bir bireyin bile her gün dahil olduğu sosyal bir ortamı vardır. İçinde doğduğu veya yaşadığı toplumun kültürünü benimseyen insanın zaten bu ana unsurdan sosyal olduğunun örneği çıkmaktadır.
Bu bahsettiğimiz insanlar normal bir yaşantı sürenler. Yani içinde doğduğu, benimsediği kültürle, bu kültüre dahil diğer insanlarla iletişim içinde olabilen, buna bir kısıtlama getirilmeyenler. Peki ya diğerleri? Kültüründen, yaşadığı ortamdan koparılan, topluma zararlı bireyler olarak görülen adli mahkumların toplaştığı hapishaneler. Yaşlıların bakanı olmadığı için zorunlu veya kendi rızasıyla yaşamını sürdürdüğü huzur evleri ve en kötüsü akıl hastaneleri. Bu kurumlarda nasıl sosyal olunuyor ya da ne çeşit bir sosyalleşme söz konusu? İşte burada Esaretin Bedeli filmindeki sosyalleşme bir hapishane sosyalleşmesidir. Hapishanelerde sosyal ortam nasıl oluşuyor? İnsanların bir ömrü geçirebildiği bu beton yığınlarının ardında tutuklular ve otorite kuranlar nasıl iletişime geçiyor? Sosyalleşmenin hapishanedeki bazı mahkumlarda gerçekleşmediğini görmek oldukça kolaydır. Birey olmanın temel koşulu olan sosyalleşme, suçlu veya suçsuz olduğu yeri kabul edemeyen her mahkumda ya yarım kalıyor ya da hiç gerçekleşmiyor. Hapishane koşullarına belirli bir sürede alışamayan, dışarıdaki sosyal toplumdan kopamayan ve durumunu kabullenemeyen kişiler kendilerini diğer mahkumlardan soyutluyor ve yalnız kalmaya başlıyor. Hatta en kötüsü kendini acımasız gardiyanların copları altında bulabiliyor. Bulunduğu yeri kabullenen, kendine alışmak için zorlayan mahkumlar da içeri girince dışarıdaki toplumla ilişkisini kesip hapishanede kendine yeni bir sosyal ortam yaratıyor. Yani özetle hapishanenin sosyal dünyadan tamamen farklı, kendi içinde fakat sınırlı yeni bir sosyal dünya olduğunu söyleyebiliriz. Esaretin Bedeli bir hak sorununa değinmektedir. Kötü olduğumuz için mi hapishaneye gireriz yoksa hapishanelerin varlığı mı bizi kötü yapar? Film hapishanelerin gereksizliğini o kadar güzel işlemiştir ki dünyanın tüm hapishanelerini bir anda yakasınız gelir. Film kötülük sorununu işlerken biraz da kötülüğün öğrenilmişliği ve kitleselliği üzerinde durmaktadır. Kötülük hapishanede öğrenilmekte ve öğretilmektedir. Andy bunu değiştiren kişidir. Anlatıcı Red son derece iyi yazılmış ifadelerle bize hapishanedeki ilk geceyi anlatır.
The first night's the toughest, no doubt about it. They march you in naked as the day you were born, skin burning and half blind from that delousing shit they throw on you. And when they put you in that cell, when those bars slam home, that's when you know it's for real. Old life blown away in the blink of an eye. Nothing left but all the time in the world to think about it. Most new fish come close to madness the first night. Somebody always breaks down crying. Happens every time. The only question is, who's it gonna be? It's as good a thing to bet on as any, I guess. I had my money on Andy Dufresne.
Bu duvarlar tuhaftır. İlk önce nefret edersin, sonra alışırsın. Zaman geçtikçe dayandığın tek şey olurlar. Kurumsallaşmak budur. Red'in de dediği gibi insanların bir süre sonra hapishaneye alışıp kurumsallaşıp dışarıya çıktıklarında bambaşka bir hayat ve bambaşka bir insan olduklarını anlatıyorlar. Kimisi buna dayanabiliyor, kimisi de eski hapishane yaşamını özlüyor. Buna en güzel örneklerden biri Brooks karakteri. 50 yıl hapiste kaldıktan sonra dışarıya uyum sağlayamayıp intihar etmiştir. Filmin dini göndermelerle dolu olduğu aşikardır. Zaten Andy'nin sık sık çarmıh pozisyonuna sokulması bile tek başına bir gösterge. İsa'nın İncil'deki mucizelerini çağrıştıran şeyleri Andy de cezaevindeki arkadaşlarına gerçekleştirmektedir. Bu pencereden baktığınızda ağzından Tanrı'yı düşürmeyen ama sonradan anladığımız kadarıyla din kisvesi altında kötü işler çeviren bir müdür tarafından yönetilen bir günah yuvası vardır ortada. Bizzat otoritenin kendisi kokuşmuştur. İsavari bir lider kişiliğindeki Andy çevresindeki oluşturduğu havarilerine kendisini sevdirir ve inandırır. Andy onlara umut verir. Çok acılar çeker ama çeşitli mucizeler gerçekleştirerek onları kendisine ve umuda tutunmalarını sağlar. Umut iyi bir şeydir ve iyi şeyler asla ölmez. Korku sizi tutsak eder. Umut ise özgür bırakır. Andy hapishanedeki her türlü acıya karşı hayata bağlı ve her zaman umutludur. Red umutsuzluğa inanırken Andy umuda inanıyordur. Bu durumuyla etrafındaki mahkumları da etkileyen Andy onları parmaklıklar arkasında bile özgür bir yaşam olabileceğine inandırır. Andy, sabrın, bilginin, zekanın ve umudun tüm zorlukların üstesinden gelebileceğinin kanıtıdır. 21. yüzyılda kendi hayatının içinde kapana kısılmış, zaman zaman mahkum gibi hissetmeyen kaç kişi vardır? İyi de kendi hayatımız bizim ise nasıl mahkumlaştık ki? İşiniz, aileniz, ilişkileriniz mahkumluğunuzun sebebi olabilir. Ya da fırsatınız olmadığını düşünüyorsunuzdur. Biz modern zamanın insanları mahkumiyeti, sıkışmışlığı, farklı, çoğu zaman aynı sebepler ile yaşıyoruz. Ve her gün bu hapishaneden nasıl çıkacağımızı düşünüyoruz. Farklı hayatların hayallerini kuruyor ya da şartlı tahliye bekliyoruz. Ancak acı gerçek, çoğumuz mahkum olduğumuz o hayattan kaçamıyoruz. Peki burada filmin bir Amerikan propagandası olduğunu düşünebilir miyiz? Aslında bunun için bir sebebimiz var. Umut kavramının bu kadar yoğun işlenmesi birçok insanın bu yorumları yapmasına sebep vermiş olabilir. Kimse hiçbir şeye gereğinden fazla umut etmesin. Çünkü umudun fazlası insanın gerçekle bağlantısını kesecektir.
Wow. I played a mean harmonica as a younger man.
Lost interest in it, though. Didn't make much sense in here.
Here's where it makes the most sense. You need it so you don't forget.
Forget?
You forget that there are places in the world that aren't made out of stone, that there's something inside that they can't get to, that they can't touch. It's yours.
What are you talking about?
Hope.
Hope. Let me tell you something, my friend. Hope is a dangerous thing. Hope can drive a man insane. It's got no use on the inside. You better get used to that idea.
Like Brooks did?